Sayı basamakları konumuzun son 6. testine geldik. Biraz 4 gün mü ara verdik? Kaç gün ara verdik? Şimdi yine tam gaz devam edelim. Aşağıda uzunlukları santim türünden iki basamaklı sayılar olan 4 farklı cetvel verilmiştir. Birinci cetvelimizin uzunluğu, bakın uzunluğu bulmak için son noktadan ilk noktayı çıkarırsınız değil mi? O zaman bunun uzunluğu mesela neymiş? AB'ymiş. Bununkisi uzunluğu BA eksi 1'miş. Bununkisi AA eksi B'ymiş uzunluklar. Bilmiyorum şu an yazmam gerekiyor muydu ama yazmak istedim. Tamam. Bu dört cetvelin aralarında boşluk bırakılmadan yan yana getirilmesiyle şekil 1'deki çubuk oluşturulmuş. Şu çubuğun uzunluğu ölçülüyor diyor. Tamam, bakın bunlar yan yana getirilmiş. Şekil 1'de verilen çubuğun uzunluğu 251 santim oluyormuş. Tamam. Buna göre 3 nolu cetvel ile ölçülen şu şekil 2'deki çubuğun uzunluğu en fazla ne kadar olur demiş. Peki. Şimdi şu 251 olan yani birinci uzunluk, ikinci, üçüncü ve dördüncü çubuğun uzunluklarını toplayalım. AB artı ikincinin uzunluğu BA eksi 1 dedik. Artı üçüncünün uzunluğu AA eksi B. Toplamları 251. Tabi burada yazan AB, BA iki basamaklı sayılar olduğu için çözümlersek 10A artı B. Şimdi burada 10A var. 10A daha 20A. 20A'dan A çıktı. Evet, durdurdum. Devam ediyorum. Ne dedim en son? 19A dedim. 19A. Şurada bir A daha var. 20A. Bir A daha var. 21A değil mi? 21A. B'lere bakalım. 10B. 10B de burada var. 20B. 21B. 21 birden 21B'den B çıktı. 20B kaldı. 1B de burada var. 21B. Tamam. Başka ne var? Eksi 1. Eksi 1'i karşıya atarsak 252. Muhtemelen her taraf 21'e bölünüyordur. Bilmiyorum, bir bölelim. 21'e bölersem bir defa, bir kere 21, 21, burası 42, 42'de de 2 defa. Yani A artı B'nin 12 olduğunu bulduk biz. Tamam. Şimdi bizden ne istiyordu? Şu 3 nolu çubuk istiyor. 3 nolu çubuk ile ölçülüyor. Yani şundan ölçülüyormuş. AA eksi B uzunluğu. O da ne? 11A eksi B. Burada ben en çok olacak şekilde değer vermem lazım. Normalde tabii ki aklımıza ilk gelen nedir? 9'dur. İşte birbirinden farklı mıydı bunlar? 9 versem ne vereceğim? Şuraya 3 vermem gerekiyor. Bunu bir deneriz. İşte A'ya 9 verirsem burası 93 santim olmuş olur. 93 santim. Buraya bakarsam 99'dan 3 çıktı 96. Kısa olan cetvel 96, uzun olan 93 oldu mesela. Olmadı değil mi? Mantık hatası oldu. Burada aynı şekilde 8'i de denersiniz. 7 verdiğim zaman buraya 7 olduğu zaman buranın da 5 olması lazım. O zaman 7 ile 5'i denediğiniz zaman sıkıntı çıkmıyor. 8'de de sıkıntı çıkıyordu. 7 verdim 77, 5 çıkarırsam ne oldu? 72 olmuş oldu. Demek ki uzunluğumuz en fazla 72 santim oluyormuş. Hemen geçelim.
3 çocuğu olan bir baba. İlk çocuğu doğduğunda AB, ikinci çocuğu doğduğunda BA, üçüncü çocuğu doğduğunda da BB yaşındadır. Şimdi babamız var. Birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuğumuz var. Burada araya şey çizebilir miyiz acaba? Çubuk çizebilir miyiz? Şöyle çizdiğimizi düşünelim. Hı. Ne kadar düzgün yapabilirsek artık. Bunların düzgün olduğunu düşünün. 1, 2, 3, 4 tane olsun. Tamam. Şimdi dolduruyorum ben buraya. Diyor ki baba ilk çocuk doğduğu zaman AB yaşındaymış. Babamız AB, ilk çocuk 0. Sonra ikinci çocuk doğduğunda, yani ikinci çocuk doğduğunda baba ne oluyormuş? BA oluyormuş, değil mi? BA oluyormuş. Üçüncü çocuk doğduğunda baba ne oluyormuş? BB oluyormuş. Tamam. Şimdi biz mesela şuradaki boşlukları da doldurabiliriz. Nasıl doldururuz? Buradan buraya kaç yıl geçmiş onu bulmam lazım. Geçen yılı bulmak için bu yaştan bu yaşı çıkarmamız gerekiyor. Yani ben BA'dan AB'yi çıkarırsam geçen yılı bulmuş olacağım. 10B'den B çıktı, 11, 9B. A'dan 10A çıktı, 9A. Yani buradan buraya ne geçmiş oluyor? 9B eksi 9A yıl geçmiş oluyor. O zaman sıfıra ben o kadar yılı eklersem birinci çocuk kaç yaşında olacak? 9B eksi 9A yaşında olmuş olacak ikinci çocuk doğduğunda. Aynı şekilde şuraları da doldurabilirim mesela. Buradan buraya kaç yıl geçiyor? BB yani 11B demek. 11B'den 10B'yi ve A'yı çıkarıyorum. Ne oluyor? 10B eksi A olmuş oluyor. 10B eksi A'yı sonra buraya eklersem ne yapar? 19B eksi değil tabii ki. 11B'den 10B'yi çıkarırsak 10B mi kalır? Vay arkadaş. Yine bir yanlış yaptık. Şuraya B yazacağız. B eksi A. Şunu da küçültebilir miyim? Şöyle acaba. Heh, iyi bari. Şura ne oldu? 10B eksi A yıl oldu. Yani B eksi A yıl ekleyeceğim. Buna B eksi A eklersem 10B eksi 10A yapar. Değil mi? Evet. Burası B eksi A yapar. Tamam. Sonra ne diyor? Küçük çocuk doğduktan 11 yıl sonra. Küçük çocuk hangisi şu? 11 yıl sonra diyor. O zaman bu adam 11 yaşına gelecek bu çocuk. Buna 11 eklersem B eksi A artı 11 olacak. Buraya 11 eklersem 10B eksi 10A artı 11 olacak. Buna 11 eklersem 11B artı 11 olmuş olacak. 11 yıl sonra diyor baba diyor diğer 3 çocuğun toplamına eşit oluyor diyor. Tamam, hemen yazalım. Bunları toplarsam Burada gidenlerimiz gitsin. 11A eşitmiş 22. A da buradan neymiş? 2'ymiş. Tamam. Şimdi artık gelelim şıklara. İlk çocuk ile baba arasındaki yaş farkı en fazla 29'dur diyor. İlk çocuk yani şu birinci çocuk, bu da baba. Şimdi ikisi arasındaki yaş farkını bulmak için BA'dan bunu çıkarmam lazım. Yani 10B artı A'dan neyi çıkarıyorum? 9B, 9A. Burası ne oluyor? B artı 10A oluyor. A'mızın 2 olduğunu biliyorum. O zaman burası 20, 20 artı B. Bunun en çok olmasını istiyor. O zaman B'miz en çok 9 olursa burası 29 olmuş olur. Yani birinciyi doğru bulduk. Şimdi silerek yapayım ben yine. Şurayı sildim. İkinci bakacağım. İkinci çocuk ile üçüncü çocuk arasındaki fark. İkinci çocuk bu ve üçüncü çocuk mu diyordu? 2 ve 3. Ha. Yani şundan şunun arasındaki fark diyor. Şu daha büyük. Bunu çıkaralım. B eksi A artı 11'den 11 çıkarsa B eksi A kaldı. Bu diyor en çok 7'dir diyor. Şimdi A'nın 2 olduğunu biliyorum. B'ye en fazla 9 verebilirim. Buradan çıkarırsam ne olacak? 7 olmuş olacak. O zaman ikincisi de doğru oldu. Bunu da silelim yine. Hemen gelelim üçüncüye. Baba ikinci çocuktan en az 32 yaş büyüktür. Baba burada, ikinci çocuk burada. Şuraya bakıyorum. Yani 11B'den bunu çıkarıyorum. B artı A. 10B artı A oluyor. A'mız buradan neydi? 2 idi. Şimdi burada normalde ben en az diyor. 1 verirsem bakayım şuraya bak. 1 verdiğini düşün. Burası 1 olacak. 9 kere 1'den 9. A'da 2 ya şura negatif bir sayı çıkar. Ama bir yaş negatif olamayacağı için 1 veremem. Eğer 2 verirsem B'ye A'da 2 olduğu için 0 olacak ama 0 olmaması lazım. O zaman 3 veriyorum. 3 verdiğimde sıkıntı yapmıyor. O zaman 30 artı 2'den 32 olmuş oluyor. Bu da doğru oldu yani. 3 öncül de doğru olmuş oldu burada. Evet, bu soruda biraz vakit gitmiş oldu. Hemen gelelim diğer soruya. Ne diyor? Bir kutuda bir miktar sarı, kırmızı, mavi top var. A, B, A, A, B, A iki basamaklı sayılar olmak üzere. Kutudaki sarı toplardan A, B tanesi alınıp yerine A tane kırmızı falan filan yapılıyormuş. Son durumda kutudaki top sayısı ilk duruma göre 33 arttığına göre sarı toplar ilk duruma göre kaç artmış? Şimdi geneldeki değişim 33'müş. Genelde ne yapıldı? AB alındı. Yerine AA konuldu. BA alındı. Yerine AA konuldu. Bu değişim neye eşit oluyormuş? 33'e eşit oluyormuş. Burayı çözümlediğiniz zaman A eksi B'nin 3 olduğunu göreceksiniz. Sonra burada değer vereceğiz artık. Ne diyordu? Kutudaki sarı toptaki değişim diyordu bize. Sarı toplardaki değişim AB tane sarı top alınmıştı. Yerine kaç tane sarı konmuştu? AA tane sarı konmuştu. Yani bu. Burası 10A, 11A'dan 10A çıktı. 1A kaldı. A artı B bunu sormuş oluyor bize, değil mi?
Bakın yine benim gibi hata yapmayın. Bak bundan bunu mu çıkardın? Bir daha çıkar. 11A'dan neyi çıkarıyorsun? 10A'yı ve B'yi çıkarıyorsun. Yani buradan ne oluyor? A eksi B'yi soruyor sana. Sen zaten A eksi B'yi 3 olarak buldun. Bakın soru çok zor bir soruya benziyordu ama hemen hallettik. İrem aşağıdaki hesap makinesinde bulunan herhangi bir rakamın altında, üstünde, sağında ve solunda bulunan rakamlara o rakamın komşuları ismini vermiştir. Mesela 4'ün komşuları 1, 5 ve 7. Bunlarla ilgili diyor rakamlar yazacakmış. Mesela 452 sayısına her yazdığı rakamın yanındaki de diyor komşusu olmak zorunda diyor. Mesela 4'ün yanına 5 yazmış. 5 4'ün komşusu. 5'in yanına da 2 yazmış. 2 de 5'in komşusuymuş. X, Y, Z, T, K, L, M, N farklı rakamlar olmak üzere 4 basamaklı en küçük bu sayıyı oluşturuyormuş. Oluşturalım. Şimdi en küçük. 0 ile başlayamam, 4 basamaklı olmaz. 1 ile başlarsam yanına 0 gelirse 0'ın komşusu yok, o yüzden olmuyor. Küçük olması için 4 değil de 2 yazıyorum. 2 var komşumuz. 2'nin yanında 3 var komşum. Küçük olanları yazmaya çalışıyorum. 3'ün yanında da 6 var. Yani bizim X, Y, Z, T sayımız buymuş. X, Y, Z, T'yi hallettik. Geriye K, L, M, N kaldı. Ve şu 1, 2, 3, 6'yı kullandık. Bunu oluşturduktan sonra diyor diğer kalanlarla yine 4 basamaklı K, L, M, N sayıları oluşacak ve kaç farklı sayı oluşturabilir bu İrem diye soruyor. Bunlara bakın tek tek yazmam gerekiyor. Ben 4 ile başlasam eğer 4'ün komşusu 5 var, 7 var. İkisinden birini seçebilirim. Önce 5'i seçtiğimi düşüneyim. 4, 5, 8, 9 ya da 4, 5, 8, 7 de yazabilirim. Değil mi? Evet. Peki 5'i yazdım. 4'ten 7'ye geçersem 4, 7, 8, 5 yazabilirim. 4, 7, 8, 9 yazabilirim. 4 tane burada olmuş oldu. Sonra geçeyim 5'e. 5'in yanında 4 var. 7, 8. Bir de 5'in neyi var? 8'i var. 8, 7, 4. 5'ten 2 tane yazdım. 7'ye geçiyorum. 7'nin yanında altında 4 var. 4, 5, 8 yazabilirim. 7, 8, 5, 4 yazabilirim. Başka yazabilir miyim? Yok, 7'den yazamıyorum başka. 8'e geleyim. 8, 7, 4, 5, 8, 5, 4, 7 yazabiliyorum. 9'a bakarsam 9, 8, 7, 4, 9, 8, 5, 4 yazabiliyorum. Toplam kaç tane? 4, 6, 8, 10, 12 tane yazabiliyormuşum. Evet, bu da böyleymiş gençler. Bir kitap yazılması, bir dizgi firmasında bir kitabın yazılması branşlara göre ilk 50 sayfası için sayfa başı ücreti ve 50 sayfadan sonraki için ücretleri verilmiştir diyor bakın. Matematik için ilk 50 sayfası sayfa başı ücret AB, TL, biyoloji böyle, edebiyat böyle. 50'den sonrakiler için de böyleymiş diyor. 250'şer sayfalık kitap yazdırdığında 9900 TL ödeme yapmış. 450'lik bir matematik kitabı için en az ne kadar ödeme yapar?
Şimdi 250 sayfa için ilk 50 sayfa şu ücretler kullanılacak. O zaman şöyle diyorum. 50 çarpı AB artı BA artı BB. Sonraki 200 sayfa içinde hangi ücretler kullanacak? Alttakiler kullanılacak. B virgül A artı A virgül A. Bunun toplamı 9900 TL yapıyormuş. Şimdi buradan gerekli sadeleştirmelerimizi falan bir yaptığımızı düşünelim. Şu sıfırı da sileyim ben, sıfırla bunları çarptığımı düşüneyim ve buradan şeyler gitsin, virgüller gitmiş olsun. Şimdi 10A, 11A burada var. 11A artı 10B, 20, 21, 22B var. Değil mi? Tamam. Buraya bakıyorum 10A, 20, 22 tane A var. 10, 11 tane de B burada var. Burayı 5 ile çarparsam 55A artı 110B. Burayı 2 ile çarpıyorum. Eşitmiş 990'a. 55A bu daha 99 mu yapıyor? 132B 990. Her tarafı 33'e bölersem 3A artı 33'e böldüğüm zaman bunu 4B çıkıyor. 33'e bölersem 3, 30 çıkıyor. Buradan sonra artık değer veriyorum ben. A'ya 2 verirsem 2 kere 3 6, 24 olması için buranın da 6 olması gerekiyor. Tamam, A ve B sayılarımı bulmuş oldum. Şimdi artık diyor ki matematiği hallet. 450 sayfaymış. O zaman ilk 50 sayfası için 50 çarpı AB yapacak. Yani 26 yapacak. Artı kalan 400 sayfası için de A virgül B yapacak. Yani 2,6 yapacak. Şundan bu gider. Burada 50 çarpı 26 artı 40 çarpı 26'dan hatta 26 parantezine alabilirim ben bunları. 50 artı 40 mı yapar orası? Yani 90 çarpı 26. Bu da 6 kere 9 54, 2 kere 9 27, 5 daha 32 mi yapıyor? 3000. Neyi yanlış yaptık? 6 kere 9 54, elde var 5. 2 kere 9 18. 18 5 daha ben ne yapıyorum be ya? Bir daha yazalım şurayı. Evet. Hallettik mi? Hallettik. Evet. Sedat Mehmet kutuda verilen 6 top ile oyun oynamaktadır. Oyunun kuralları şöyleymiş. Önce Sedat kutudan 2 top çekiyor ve topların üzerindeki rakamları topluyor. Sonra Mehmet kalan toplardan 2 top çekiyor ve üzerindeki rakamları çarpıyor. Her ikisinin bulduğu sonuç birbirine eşitse kaç tane bu şekilde diyor 4 basamaklı sayı yazabiliriz biz diyor. O zaman tek tek düşünmem lazım. Mesela 5 ile 7'yi alsa kim? Sedat. Toplamları 12 yapıyor. Çarpımları 12 yapan neler var? 3 ile 4 var. Başka 12 yapan 2 ile 6 var mesela. 5 ile 7'yi düşündüğüm zaman 2 ile 6 da olur, değil mi?
2 ile 6. İşte 4 ile 6'yı toplarsam 10 yapar. 2 ile 5'i çarparsam 10 yapar. 3 ile 7'yi toplarsam 10 yapar. 2 ile 5'i çarparsam 10 yapar. Başka? 6 ile 7'yi toplarsam yok. 12, 13 yapıyor değil mi? Bu olmadı. 15 yapan falan var mı? 5 ile 3, 8 yapar. 2 ile 4, 8 yapar değil mi? Kaç tane var şimdi? Bunlardan başka yok sanırım. Şimdi bundan oluşturduğum iki basamaklı sayı 3, 4, 5, 7. Bu harflerle oluşturduğum kaç tane 4 basamaklı sayı vardır? Ne yaparsın? 4 tane farklı harf var. 4 harfin yer değiştirmesinden 4 faktöriyel yani 24 tane farklı 4 basamaklı sayı yazabilirsin. Aynı şekilde buradan da 24 gelir. Buradan da 24 gelir. Bakın hepsinin rakamları zaten birbirinden farklı. Kaç tane 24 oldu? 5 tane. 5 tane 24 ne yapar? 120 yapar. Eğer aynı rakam olsaydı tekrarlıya düşmüş olurdu. Burada şu an tekrar yok. Hızı dakikada A2 metre olan Özlem ile hızı dakikada 4B olan Sinem aşağıdaki görseli verilen doğrusal pist üzerinde A noktasından aynı anda ve aynı yönde başlamışlar. Tamam. Bir süre sonra Özlem ayağını burkmasından dolayı 3 dakika vakit kaybediyormuş. Özlem geldi. Burada durdu mesela 3 dakika burada dinlendi. Ama Sinem ne yapıyor? Devam ediyor. Sonra ayağa geçtikten sonra devam ediyormuş ve B noktasına Sinem'den 5 dakika önce geliyormuş. Aa, Sinem de çok yavaşmış ya. Sinem yarışı 16 dakikada tamamladığına göre bu burayı 16 dakikada bitirmiş. O zaman bizimkisi 5 dakika önce geliyor ya, 11 dakikada bitirmiş. 3 dakika tabii şurada oyalanmış oluyor. Pist en fazla kaç metredir diyor. Sinem'in hızı 4B idi, Özlem'in hızı da A2 idi. Biz yol eşittir hız çarpı zaman mı yapıyorduk? Şimdi yolumuz bizim 4B iki basamaklı sayısı çarpı 16'ya eşittir. Aynı zamanda bu 11 dakikada tamamladı ama 3 dakikası dinlenmede olduğu için aslında 8 dakikada tamamlamış gibi oluyor. Ve hızı da A2 olmuş oluyor. Burada çözümlemelerimizi yapalım. 40 artı B. Şunlar şu gitsin bence. Burası 2 olsun. Eşittir 10A artı 2. 10A artı 2. Buradan ne olur? 10A eksi 2B eşittir 78 mi olur? Evet, yine dondu kalem. Evet. Şimdi burada tamam, bu denklemi yazdık. Bizden istediği pistin en çok uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi bakın pist uzunluğu ya budur ya da budur. İkisi zaten birbirine eşit. Sizce burada B'ye mi en büyük değeri vermeliyim, A'ya mı en büyük değeri vermeliyim? B birler basamağında, A onlar basamağında. O zaman onlar basamağında olana olabildiğince büyük değer vermeye çalışalım. Mesela A'ya buradan 9 verirsek burası 90 olur. 90'dan neyi çıkarırsak 78 olur? 12'yi çıkarırsak. Buranın 12 olması için B ne olur buradan?
Tamam. Şimdi pistin uzunluğu ister buradan bul, ister buradan bul. Hadi biz şuradan bulalım. A'ya 9 koyacağım. 8 çarpı 92 çarptığım zaman 736 çıkmış oluyor. Neymiş? Bu da Ceyhan'mış. Son güzel bir sorumuz daha. Çok güzel bir sorumuz hatta. Düz bir zemin üzerinde bulunan ve birim karelere ayrılmış düzlemsel bir şekil verilmiştir. Şekildeki kırmızı noktanın sayısal değeri AB iki basamaklı sayısı ile noktanın birim cinsinden yerden yüksekliği ile çarpılarak bulunur diyor. O zaman şu anki bunun değeri neymiş? Bakın yerden yüksekliği kaç birim? 2 birim. O zaman 2AB'ymiş mevcut değeri bunun. Peki. Saat yönünün tersinde 270 derece dönecekmiş. Şimdi saat yönü neresi oluyor? Burası oluyor. Tersi diyorsa burası oluyor demek ki. Şimdi bunun aslında sol tarafa 270 dönmesi demek sağ tarafa 90 dönmesi demek değil mi? Aynı şey. O zaman şöyle yapalım. Bunu ben sağ tarafa yatırdığım zaman, yatırdığınızı düşünün, ne olacak? Bunlar aşağıya gelmiş olacak. Yani şurası aşağı gelecek. Bunun üzerinde bir bu olacak. Sonra şu çizemedim. Tamam, siz daha güzel çizin. Ben bunu yatırdığımda, hadi şuranın AB olduğunu düşüneyim. Önemli olan şu yükseklik. Yüksekliğin kaç oldu bak. 1 birim, 2 birim, 3 birim mi oldu? Yanlış yaptım galiba. 1, 2, 3 değil mi? Tabii AB noktası şurada. O zaman yüksekliği ne oluyor? Zemine yüksekliği 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Yani yüksekliği 4 birim olmuş oluyor. Değeri de 4AB olmuş oluyor. 48 artmaktadır diyor. Öyle döndürdüğün zaman 48 artıyormuş. O zaman bu döndürdüğüm zamanki sayısal değeri bu. İlk zamanki bu. İkisinin arasındaki farkın ne olduğunu söylüyor bize. 48 olduğunu söylüyor. Bunları çıkartırsak 2 tane AB 48'e eşitmiş. Yani bizim AB sayımız neymiş? 24'müş. Tamam, AB'yi bulduk. Diyor ki saat yönünde, bu sefer saat yönünde döndüreceğim. 540 derece döndürülürse. Bu ne demek? 360 artı 180 demek. Yani bir tam tur yapıyor. Yine bu hale geliyor. Aynı şimdiki haline geliyor. Bir de 180 daha. 180 ne demek aslında? Tam aşağıya indirmek demek değil mi? Tam aşağıya indirdiğinizi düşünün bunu. Tam şöyle döndürdüğünüzü düşünün yani. Benim şeklim pek iyi değil. Siz buradan bunu çizin. 1, 2, 3. Siz daha güzelini çizin. Şunun altında bir birim şöyle şurası olacak. Bizim AB şurada mı kalıyor? Şurada kalıyor değil mi? Heh, burada oluyor. 180 derece döndürdüğüm zaman böyle. Ya da bakın elinizde kağıt olacak ya, kitap olacak. Kitabı döndürüverin ya. Hemen gözükecek. Kaç oluyor bakın yükseklik? 1, 2, 3 değil mi? Yani 3AB'yi soruyor bize. Biz AB'nin 24 olduğunu biliyoruz. 3AB ne olur? 72 olmuş olur. Evet.
Neyi bitirdik biz? Artık sayı basamaklarını bitirdik. EBOB EKOK'a geçiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, EBOB EKOK videoları da çok güzel arkadaşlar. Güzel sorularımız var. Abone olmadıysak, abone olursak ve beğenirsek çok sevinirim. Haydi görüşmek üzere.